Değil mi? Nasıl yaptınız ya? Gördünüz mü? Puh ya. Siz niye böyle bir şey yaptınız? Nasıl yaptınız bunu? Oo. Nasıl böyle bir şey yaptınız ya? Siz nasıl böyle bir şey yaparsınız ya? He şimdi bunu mu yapacaksınız? He. Ya işte acı peyzaj mimarlık. Ya. İşte. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Güvenmem olayı değil. Böyle bir olayın olup olmadığını soracak kadar da mantıksız değilsinizdir inşallah. Bu kadar da olmaz. Böyle bir olayın varlığından böyle en ufak bir şüphe duymak bile en büyük saçmalıktır ki. Ya bırakın hadi tamam. Hadi bir kişiyi boş verin. İki kişi var. Ama şimdi şu yüzden söylüyorum. Oğuzhan kadar ya Mehmet kadar Eda'ya değer veren yok zaten. Hani o şekilde bile bir şey söylenmesi aşırı aşırı ayıp. Yani ne bileyim ben 2 gün önce söylenenler geldi benim kulağıma. Orada deniliyor ki işte böyle böyle bir şey oldu, şöyle şöyle bir şey oldu. Ortaya çok salakça bir ses kaydı çıkıyor. Ses kaydında Uğur kardeşimiz evet çok sağ olsun, çok sağ olsun, teşekkürler ediyoruz. O ses kaydı nereden nereye gitmiş, nasıl gitmiş, ne ara alınmış. Ondan sonra anlıyorum olayları. O kadar salak saçma şeyler yazılmış ki cellat bilmem kime ne yapmış, bilmem o bilmem kaç kişiyle ne yapmış. Ekip ayrılma olayıyla bunun ne mantık alakası var bir. Sesin bazı yerlerinden seste kendimi duymamışım, kendimi. Yani çok saçma değil mi? Birisi karşınıza oturuyor, bir şey söylerken böyle açıyor. Size soru soruyor, siz cevap vermiyorsunuz, kapatıyor, ses kaydı ifşa. Ben ağzımda bir şey söylemiş miyim? Ağzımda demişim ki huzurumu demişim. Yani. Üf. Daha arkadaşlar neler neler çıkacak. Daha neler neler çıkacak. Değil mi? Daha neler neler çıkacak ortaya. Saçma salak neler neler söylenecek. Yani şimdi her şeyi boş verin. Ya ben kendimi de boş verdim. Hadi kendimi de boş verdim. Hadi o ses kaydını alan, atan, kim işte götüren, bilmem götürüyor diye götürme diye tehdit eden, bilmem şu bu su her şeyini biliyorum. Olay şu. Hiçbirinin önemi yok. Eğer bu ses kaydından sonra bir kız kendine bir şey yapsaydı o zaman bunun vebalini nasıl kaldıracaktı o insanlar? Hadi atıyorum kız kendine bir şey yaptı. Hadi ben intihar ettim. Böyle bir olay çıktı. Annemin bana attığı mesajları biliyor musunuz?
Yani anladınız mı? Annem bana güvendiği için çok bir şey yazmamış da Eda'nın yani çok kötü durumlar ve birinin canına bir zarar gelse o insanlar oturup bir hayatın anlamının olmadığını anlayacaklar. Böyle boş şeyler yapmanın ne kadar saçma salak şeyler olduğunu anlayacaklar. Işık çok saçma vuruyor bu arada. Ha. Yani birazcık akıllı olsaymış o insanlar böyle şeyler yapmazmış. Kim bunu götürüyor, kim fake hesaptan atıyor, bin belasını versin. Allah inşallah en büyük zulümleri, en büyük azapları Yüce Allah yaşatır onlara ki böyle şeyler, böyle şeylerin mantıksız olduğu anlaşılır. Ya benim üstüme oynamaya çalışan bir sürü insan var ve oynuyorlar da gayet de güzel. Algı da yaratıyorlar, şey de şuydu. Ama bir kız o gün intihar etseymiş, eğer bugün böyle bir şey olsaydı o zaman düşünebiliyor musunuz çıkabilecek, olabilecek şeyleri? Olabilecek şeyleri düşünüyor musunuz? Böyle bir şey olması saçma. Yani öz onlara dava açsın. Ya o süreçler her türlü yerden her türlü süreçler zaten başlar da onu boş ver de herkes yapar onu yani. Ya böyle bir şey yok. E abi Ceren'le alaka. Ceren'le ne alakası var ki bu konunun? Bu konuyla Ceren'le ne alakası var? İşte evet. Yani kimse kaldıramaz böyle olayları. Ben o gün o yayını açtığım zaman dedim ki kimse kimseye zaten bir şey demesin. Herkes de yoluna baksın yani. Anladınız mı? Bu şekilde dedim. Bu olayın He seste mi diyor. Bana bakın ben bu sesi ne zaman dinledim biliyor musunuz? Ben bu sesi bana bir ay önce birisi dinletti. Bu ne lan dedim. Ağzım bile açmamışım. Hatta kayda şey yaptım. Ne alaka yaptım yani. Bu ne yani dedim. Beni gecenin köründe arayıp böyle bir şey var dediler. Ben kalkar yayında derdim ki arkadaşlar böyle böyle bir şey var haberiniz olsun. Hani böyle böyle açıklamasını o zamandan yapardım. Şu an hiçbir şey olmazdı. Ama demek ki bu kadar da umursamamak gerekmiyormuş. Her insanların salak olduğunu bilmek gerekiyormuş. Bazı insanlar bunlara itimat gösterebiliyor, şey yapabiliyorlar böyle olaylara. Yani arkadaşlar bana güven sonsuz diyorsunuz da hadi boş verin olsun busunu. Orada Ceren'in ismi kullanılmış, Eda denmiş, bilmem ne denmiş. O zaten kişi kendi hatasının farkında zaten. Böyle bir şey yapmasının saçma olduğunu zaten on numara da farkında. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok.
Benim istediğim birinin üzülmesi birinin üzülmemesi değil. Bakın Eda yazıyorsunuz, Ceren yazıyorsunuz yani. Anladınız mı? Bu olayda Eda'yı eğer kendi bir şey yapmış olsaydı şu an o insanlar hiçbir gece rahat uyuyamayacaktı ve şu an olacak olayları aklınız hayaliniz eriyor mu? Yani bir insan canı yok olacak mesela. Ceren diyorsunuz arkadaşlar ben ona kötü bir şey demiyorum. O da bana kötü bir şey demiyor. Konuştuk bu konu hakkında. Anlaştık, herhangi bir problemimiz de yok zaten. Anladınız mı? Kimseyle problemi olmamasını istiyorum zaten ben. Yani böyle istedikçe daha çok çıkıyor. Çok saçma. Ne bileyim, garip geliyor bana bazı şeyler. Bimtokçular teşekkür ediyorum, hoş geldiniz. Ya of, işte anlamıyorlar kızım. Sen doğruyla yanlışınla yanımda olduğunu söylemene rağmen insanlar anlamıyor ya. Ne bu açık çıkarma, açık arama hareketleri yani. Ben yemin ediyorum ki ana sınıfında milleti birbirine düşürüyordum yani. Ne bileyim, garip. Ben en son ana sınıfında millet birbirine düşürüyordum. O da yani kırıcı olmuyordu, komik oluyordu. Yani böyle. Anladınız mı? Peki, şimdi size soruyorum. Siz, buradaki herkese söylüyorum. Duyuyor musunuz beni? Siz neden insanların hepsini kötülüyorsunuz? Neden insanları kötü kötü şeyler söylüyorsunuz? Ha? Yapmadınız mı? Yaptınız. Hepiniz yaptınız. İnsanları kötülediniz. Arkadaşlar şimdi bir ses kaydı açacağım. Ses kaydı mükemmel. Dinleyin şimdi. Söylüyorum. Duyuyor musunuz beni? Siz neden insanların hepsini kötülüyorsunuz? Neden insanları kötü kötü şeyler söylüyorsunuz?
Yani anladınız mı? Olay bu. Bunu ciddi olarak söylemedim bu arada. Farkında olmanız lazım. Farkında olmanız lazım bir şey yazmadan önce. Olay bundan ibaret. Bu kadar.
Ha? Yapmadınız mı? Yaptınız. Hepiniz yaptınız. İnsanları kötülediniz.
Ya işte olay bu. Bu kadar basit. Of ya, gerçek sandım. Heh. Şimdi şöyle söyleyeyim. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Kim ya bu? Yani bu şekilde arkadaşlar. Bimciler sana dalga geçiyor. Oğlum bimcilerin benimle dalga geçmek ne varmış ki? Geçebilirler oğlum. Herkes özgür bir platformda. Yani ben yapmayın desem de yaparlar. Yapın desem de yaparlar. <laughs> O yüzden bir şey demek istemiyorum. O kendi zevklerine bağlı. Bir şey demek istemiyorum. Sonuçta kendileri bir grup.
Cindy Jace teşekkür ederim. Ali Samsa teşekkürler. Oski sağ ol. RC sağ ol. Böyle zamanlarda direkt yayını açar açmaz yanındayız yazmanız beni çok mutlu etti. Herkes açısından söylüyorum. Çok teşekkür ederim. Evet, çevir kazı yanmasın. Evet, evet, aynı şekilde. Evet. Evet. Kaz değil artık inek çeviriyorum sanırım. Çünkü her taraftan bir şey geliyor. Açıklama yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü yani şahsen ben bu sadece benimle alakalı bir şey olsaydı ben bu konuda açıklama yapmazdım ama orada bir kızın canı cidden yani, anladınız mı? Ya atılan iftira farklı bir iftira. Garip yani. Ya iftira olduğunu biliyoruz. O yüzden. Hani iftira arkadaşlar, atıyorum biri şu insan, bu insan, bu insan değil mi? Bunun cidden yaptığı bir şey varsa o zaman bu suçlu olur. Ama şöyle bir şey var. Biri bir şey yapıyorsa, bu bunu suçluyorsa yaptığı için suçlamıştır. O insanın kendi şeyi yani. Değil mi? Bunu asla unutmayın. Yani ortada böyle salak saçma muhabbetler dönmesin. Bugün kendime ya salladım zaten valla. Cidden salladım. Hep suçu bir yerlere atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar emin olun ki kimse linç yemeden bu platformda durmayacak. Kimse linç yemeden, en küçük bir kötü yorum almadan durmuyor. En babası da olsun, en kralı da olsun. Elbette ki bu tipini bilmem ne yapayım yazıyorlar. Anladınız mı? O yüzden insanlar en küçük yorumu bile takıp daha da üstüne gidip daha da alevleri büyütmek yerine birazcık akıllı başlı hareketlerde bulunsun herkes. Bunu da genel söylüyorum. Bugün şöyle bir dolaşıyordum. Evet, bugün kendime. Lan oğlum ses kaydında dediğim şeyin bak az önce açıkladım. 1 milyon kez mi açıklayayım aynı şeyi kardeşim? Ağzımdan evet kanka ya valla oldu ya da haha evet ya yaptım diye bir şey duymuş musunuz kardeşim? Demişim ki huzurumu bozuyorsun demişim yani, anladınız mı? Bu olay kimseye bağlanacak bir olay değil. Osuna busuna şusuna busuna bağlanacak bir olay değil. Kim yaptıysa Allah bin türlü belasını versin ya. Allah kim buralara kadar getirirse Allah belasını versin. Başka hiçbir şey demiyorum. Bela okuyorum. Bir şey demek istemiyorum. Yapmayınız. Vallahi çok kardeşim, çoğu kişi de benim ahımı aldı. Çoğu kişi de benim ahımı aldı. Ama kimse konuşmamayı seçtiyse bırak da sen insanların ahıyla ilgilenme. Ceren Cellat teşekkürler. Ramazan adı güzel teşekkürler. Büşra teşekkürler. Bugün bir gezeyim dedim. Kıyafet alayım kendime dedim. Kadıköy.